Hepinize selamlar, saygılar. Alsat piyasalarında neden destek direnç işlemlerinde sürekli kaybetmenizin sebebini bu videoda anlatacağım. Kitabın direkt ortasından başlamayı severim. Destek ve direnç alsat metodu yani trading sistemi bu piyasalarda alsat yapan yüzde doksan beşlik kesimin parasını almak için elitler tarafından tasarlanmış, mükemmel işleyen bir tuzaktır. Alsat piyasalarında muhtemelen birkaç senenizi devirmiş bir kişisinizdir ve birçok farklı kişiden eğitim almış olmanıza rağmen hala istikrarlı bir şekilde para kazanamamış olmanız bir tesadüf değildir. Bunun sebebini birçok kez açıkladım. Aldığınız eğitimler maalesef demin anlattığım destek direnç işlemleri üzerine piyasalara elitler tarafından sürülmüş tuzak copy paste sistemleridir. Aldığınız eğitimlerde bu copy paste yani destek direnç işlemlerinin ötesine gitmez. Bu sebepten ötürüdür ki destek direnç işlemlerinde girdiğiniz on işlemin muhtemelen iki tanesi pozitif gider ama sekiz tanesi negatif veya üç tanesi pozitif, yedi tanesi negatif olur. Ve bunun sonucunda destek direnç işlemlerinden bu al-sat piyasalarında para kazanmanız imkansız hale gelir. Peki ya neden destek direnç işlemlerinin bir tuzak olduğunu söylüyorsun? Senden başka bu tarz bir iddiası olan kişi dünyada yok. Evet, benden başka bu tür iddiası olan bir kişinin olmadığını biliyorum. En azından duymadım. Fakat uzun yıllardan beri bu piyasalarda olduğum için bunu kendim tecrübe ettim ve bunun doğruluğunu ben biliyorum. Evet, biliyorum size deli saçması gibi geliyor olabilir ama ön yargısız bir şekilde düşünmenizi istiyorum. Öncelikle dünyanın en büyük borsası olan Forex borsasının elitler tarafından, dünyayı yöneten kişiler tarafından yönetildiğini kabul etmeniz gerekmekte. Bu elit dediğimiz kişilere Telegram kanalımda farklı isimler de veriyorum ama burası YouTube olduğu için burada elit diyelim. Bu elitlerin Forex'i tamamen yönetme güçleri var ve bunu gerçekten de yaparlar. Ve sonuç itibariyle sürekli yüzde doksan, yüzde doksan beşlik bir kar oranı sürekli bu elit olarak tabir ettiğimiz kişilerde kalır. Fakat yüzde beşlik, yüzde yedilik, yüzde dörtlük, yüzde onluk aydan aya değişen bu farklı şekilde trade eden al-sat işlemlerine giren kişileri elitler stoplarını patlatamaz. Yani bu kişilerin istemeseler de kazanmalarına müsaade etmek zorunda kalırlar. Şöyle düşünmenizi istiyorum. Bu örneği de severim. Eğer bu iş böyle yapılıyor ise farkındaysanız nereye bakarsanız bakın, kimden eğitim alırsanız alın, bu muhtemel destek ve direnç işlemlerini öğrettiklerini, yani size bu kopyala yapıştır sistemi sizin de beyninize kazımak istediklerini veya kazıdıklarını fark etmişsiniz. Ve siz de işlemlerinize de bu şekilde gireceksiniz. Şöyle bir düşünelim. Madem bütün dünyada on beş yaşında olan bir çocuğun bile bildiği bu destek direnç işlemleri ve bu şekildeki stratejilerle neden dünyanın en çok parasının olduğu yerde, yani Forex piyasasında yüzde doksanla doksan beşlik bir kısım para kaybeder? İşte yavaş yavaş anladığınızı ümit ediyorum. Az önce deli saçması gibi görünen şey yavaş yavaş puzzle'ın parçaları gibi oluşmaya başladığını düşünüyorum. En azından zihninizde. Elitler bu sistemleri özellikle internette veya sosyal medyada veya bütün mecralarda bunu pompalar, bu sistemi ve sizin de bu şekilde trade etmenizi, yani al-sat işlemlerinize dahil olmanızı isterler. Neden isterler? Çok basit. Borsadaki fiyatları biliyorsunuz. Bunu bir okyanusmuş gibi düşünebilirsiniz ve bir balıkçının okyanusa rastgele ağ atmasını düşünün. Bir de bütün o avlayacakları balıkları bir noktada toplayıp üzerine ağ atmasını düşünmenizi istiyorum. İşte sistem, tuzak, destek, direnç tuzağı budur. O bölgelere, yani o destek ve direnç bölgelerine ne kadar insan toplanırsa elitler bu kişileri longçu veya shortçu fark etmez patlatması, stoplarını alması, paralarını alması daha kolay olur. Şimdi bir de diğer tarafa bakalım. Yani bu şekilde trade etmeyen, al-sat işlemlerine dahil olmayan, farklı trade metotlarıyla bu işi bilerek yapan o yüzde beşlik kesim genellikle elitlerin parasını alır. Evet, ben Cihan, yaklaşık yirmi üç senedir bu piyasalardayım ve tecrübelerimi elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdilik sizden istediğim şey mümkün olduğu kadar destek direnç işlemlerinden uzak durmanız. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.